Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık. Bugün bir günümü anlatacağım. Ya yorum yazmışsınız. İdol nasıl olur, idollük nasıl, kolay mı falan filan. Ben bu soruların hepsini şey yapacağım, yanıtlayacağım.
Yazmadığınızı biliyorum.
Gelin o zaman birlikte yanıtlamaya başlayalım.
Arkadaşlar aslında yazmadığınızı biliyorum.
İlk önce burada başlayacağım.
Beni buna zorladı.
İlk soru, idollük zor mu? Bazı şeyleri zor. Hayır. Yani mesela şey olabiliyor.
Çorabım
Mesela bazen böyle şey yapabiliyorsunuz. Böyle diyet yapmak zorunda kalıyorsunuz. O zaman çok zorlaşabiliyor işimiz. Ama normalde kolay bir iş. Ama dansları ezberlemek de zor. Öyle. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz neydi Deniz?
İdol olmak için güzel giyinmeniz gerek. Ya da kendinize bir tane grup oluşturmak gerek.
İlk önce kendine bir grup oluşturman gerek ya da grup bulman gerekiyor. İkisinden birini yaptıktan sonra işin kolaylaşıyor.
Yürü.
Şimdi biz kendimize bir grup bulmamız lazım ilk önce ya da kendi grubumuzu oluşturmamız lazım. Sonra aslında kolay. Şirket bizi kabul ederse işimiz çok kolay. Eğer kabul etmezse diğer şirketlere de başvurabilirsiniz. Diğer sorumuz neydi?
İdol olmak için kilomuza dikkat etmek.
Evet, gerçekten buna çok önem veriyor şirketler. Şirketler nedense bu kadar fazla ödül ve idoller için gerçekten diyet yapabiliyorsunuz. Eğer kilonuz 50'nin üzerindeyse diyet yapmanız gerekiyor. O kadar, öyle yani. Diğer sorumuzu da alabilir miyim?
İdol olmak için güzel giyinin.
Tarz pek önemli değil ama şirketlerin yaptığı kıyafetlere biraz şey getirirseniz yapmamıza izin vermezsiniz, yani kötü kıyafetler falan derseniz şirket sizi şirketten kovabilir ya da gruptan kovabilir. O yüzden biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer sorumuzu alayım.
Grup kurmak için 6 ya da 5 grup kurmanız gerek.
Bu doğru değil. Bakın şimdi tek grup olabilir.
Doğru.
İstediğiniz kadar üye olabilir. İstediğiniz kadar üye olabilir. Yani siz istediğiniz üyeyi alabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız o kadar alın. Diğer sorumuzu alalım.
Siz sorun bu sefer, bana ne?
Ben mi sorayım?
Şirket ben değil miyim zaten?
Hı hı.
Evet, şimdi bakın bir sorumuz daha gelmiş.
Allah.
Neden idol olmak için fizik çok önemli? Çünkü şirketler buna çok fazla bakıyor. Yani eğer böyle fiziğinize iyi bakmazsanız, yani böyle işte kendinizi estetiğe boyarsanız gerçekten şirket sizi asla kabul etmez. Estetik siz olmadan güzel olmanız lazım. Mesela atıyorum böyle hafif makyajlar yaparak ya da çok makyaj yaparak kendinizi estetiksiz bir görünüme yapabilirsiniz. Diğer sorumuz bu kadar sanırım.
Hayır.
Daha sorumuz var mı?
Şirket sizden fotoğraf istiyorsa size güzel poz vermelisiniz.
Evet. Bu da çok önemli.
Şimdi mesela grubunuzun ismi daha önemli aslında.
Evet, grubun ismi dikkat çekici olması gerekiyor.
Evet. Mesela profil fotoğraf da önemli olmalı. Kendi logosunuzu falan da oluşturabilirsiniz.
Evet, kendi logonuzu oluşturmanız lazım.
Ama şirkete bağlı her şey. İsminiz falan, profiliniz falan şirkete bağlı arkadaşlar.
Mesela benim ismim Yuna. Yuna. Duydunuz mu hiç böyle bir söz? Itzy'de var. Itzy'de.
Biz bunu şirket olarak Melek Hanım'a verdik.
Evet.
Gerçek adı Melek arkadaşlar.
Yuna ismim, yani sahne ismim.
Beni buna zorladı.
İşte bir de son olarak şunu söylemek istiyorum ki
Sorulara pek cevap veremiyorum. Çünkü ben bir idol değilim.
<clears throat> çünkü şu çok önemli ki şirket size poz vermenizi istediğinde böyle siz şöyle poz veremezsiniz mesela.
Nasıl? Dur bir dakika.
Bunun gibi pozlar veremezsiniz.
Göremediler.
Çirkin pozlar veremezsiniz.
Nasıl?
Yani mesela böyle poz vermek istiyorsanız şöyle verin mesela. Ben size bir poz önerisi vereyim.
Ne çek mesela? Hayır, yok yok, ben şirketim. Benim yüzümü görmesinler.
Hı.
Ben 22 yaşındayım. Pardon. 31 yaşındayım.
Evet.
71 yaşındayım.
Abarttınız. Mesela şirkete kötü davranmamalısınız. Benim yani mesela az önce abarttınız dediğimi duydunuz değil mi? Mesela bu da bir şirket için kötü bir şey. Ama şirketiniz eğer iyi bir şirketse, benim şirketim gibi, sizi affedebilir.
İyi değilim. Ben iyi değilim arkadaşlar.
Yani. O zaman başka soru var mı?
Sakın benim şirketime katılmayın. Sen bu. Ben de ben soruyorum. İdol değil misin sen?
Bakayım. Hayır, ben insanların sorduğu yorumlardan soruyorum.
Hmm.
Var mı başka?
Diyorlar ki saça önem vermeli miyiz?
Aa, çok önem vermenize gerek yok ama mesela Lisa'nın bir zamanlar saçı çok kötüydü. Çok değişikti, keltoş gibiydi yani.
Ne?
Çok kısaydı, erkek gibi saçınız olmasın.
Ama bir şirket var. Benim şirketim değil. Çok garip bir şirket. O şirket şey yapıyor. Bir kız onu sinirlendirmiş diye saçını kesmiş. Onun saçını erkek gibi yapmış. O yüzden şey yapmamamız gerekiyor.
Bir de birisi sormuş ki, siz sormadınız biliyorum, ben kendim uyduruyorum. Cilde önem vermeliyiz.
Cilde önem vermeliyiz.
Yüz bakımı.
Evet. Her gün yatmadan önce dişlerimizi fırçalamalıyız ve cildimizi sivilce yapmalıyız.
Dur bir dakika, bu kamerayı sen tutar mısın? Evcil hayvanınızın olması olmalı mı?
İsterseniz olsun, isterseniz olmasın. Yani bu zorunlu değil.
Arkadaşlar durun bir dakika. Durun bir dakika, biz bir ağzınızı kapatır mısınız? <laughs>
Ne yapıyorsun?
Başka soru sormayın lütfen.
Tamam, zaten videoyu bitireceğim.
<laughs> Ben senin şirketinim, benim istediğim şeyi yapmalısın.
Siz iyi bir şirketsiniz. Tamam, zaten bitireceğiz.
Videonun sonunda görüşürüz.